Kardeş, Ceyhan kaçmış. Ceyhan Kuş.
Biliyorum.
Kardeşi Seyhan'ı vurduk ya biz. Kendince öc almak istiyor bu.
Abi güvenle arttırıyoruz, haberin olsun.
Çok da abartmayın Şahin. Kimse tedirgin olmasın. Ne yapacaksanız gizliden yapın.
Ha? Özellikle kadınlar ve çocuklar korunacak. O şerefsizin kanı bozuktur. İlk önce onlara saldırır. Şu anda kim bilir nerede, hangi deliğe girmiştir şerefsiz.
Benim asıl merak ettiğim nasıl kaçtı? Dahası ona kim yardım etti?
Değil mi? Bak öyle kıyıda kalmış böyle üç beş adamıyla olacak iş değil. Belli ki birisi el vermiş buna.
Siz bir araştırın bakayım. Yalnız mı değil mi? Nereye gitti? Kimlerle? O bizi bulmadan biz onu bulalım.
Ramo, Fatoş ne olacak? Arıyorum açmıyor. Sana da ulaşamadım.
Şimdilik bu konuda bir şey yapamayız abi. Fatoş kendi isteğiyle gitti. Ama nerede olursa olsun o bizim kardeşimiz. Kimse ona bir şey yapamaz. Sadece biraz sabır. Her şeyin zamanı gelecek.
Eyvallah.
Akşam ne yapıyorsun?
Bilmem, evdeyim.
Ben dışarı çıkacağım da sen de gelmek ister misin?
Allah'ın emri zaten. Sen nereye, ben oraya.
Hayır. Mecbur olduğun için değil. İsteyerek gel. Hem sohbet ederiz, bir şeyler içeriz. Olmaz mı?
Tamam. Nereye gideceğiz?
Bilmem. Bizimkilerden uzak olsun da.
Tamam. Ben dans etmem ama.
Niye? Bence gayet güzel dans ediyorsun.
Biraz ederim de sen pek edemiyorsun gibi sanki. Ha?
Allah Allah. Ben mi dans edemiyorum?
Gördük en son nasıl yıldın kucağıma.
Madem öyle o kadar içirmeseydin.
Yok artık içmeyeceksin zaten. Çünkü sen içince aramızda pek hayırlı şeyler olmuyor.
Ne oldu? Korktun mu?
Ben?
Bir gölge büyüyor yavaş yavaş içimde. Yandım, uyandım bir başka biçimde.
Bir gölge büyüyor yavaş yavaş içimde. Yandım, uyandım bir başka biçimde. Bir günah uyur koynumda, kıvrılıp uyur, serpilip büyür, yaftası asılı boynumda. Ah, bir gölge büyüyor yavaş yavaş içimde. Yandım, uyandım bir başka biçimde.
Ramo,
Yavuz Bey, abim Hasan, amcaoğullarım Doğan, Şahin.
her iki tarafın da anlaşmaya bağlı kalmasına sevindim. Bundan böyle işimize bakalım.
Bizim niyetimiz de öyle. Ancak canımızı sıkan bir mesele var. İsterseniz yukarıda konuşalım.
Olur tabii. Gidelim, Alpay bekliyor.
Ben burada arabanın orada kalayım, tamam mı? Sen geç şimdi, ayar oldum ya adama ben.
Ne oldu oğlum, yürüsene.
Yok böyle iyi, hadi. Hadi geç.
La gel sen gel.
Lan hadi oğlum, hadi hadi yürü hadi. Hatırladın beni değil mi? Alpay'ın orada görüşmeye gelmiştik. Bak, bu şerefsizin nasıl bir adam olduğunu biliyorum. Sana eziyet ediyor değil mi? Zorla tutuyor seni yanında.
Sana ne bundan? Kimsin? Ne karışıyorsun?
Doğan ben. Ramon'un amcaoğluyum. Bak yardıma falan ihtiyacın varsa.
Git buradan. Başımı belaya sokma benim.
Daha önce söylediğimiz gibi Ramolar artık seninle. Petrol sevkiyat ağlarından birini üstlenecekler.
Üstlensinler, üstlensinler de bu iş öyle pompa sallamaya benzemez. Bir müddet denemek isterim.
Biz sadece pompa sallamayız. Bizi bilen bilir, yaptıklarımız ortadadır.
Ben senin yaptıklarının da, yapacaklarının da... Ben bundan sonrasına bakarım. Bundan sonrasına.
Neymiş bakalım bu deneme?
Bir süre sevkiyata yardım edeceksiniz. Benim adamlarımla birlikte.
Yok olmaz. Biz böyle konuşmadık. Biz ancak kendi sevkiyatımızı yaparız.
Kimle ne anlaştığınızı ben bilmem kardeşim. Bana dediler ki Ramo sana çalışacak. Öyle değil mi?
Denemeye lüzum yok Alpay. Eğer beceremezlerse de hesabını verirler.
Yavuz Bey.
Başka bir mesele yoksa işin detaylarını daha sonra kendi aranızda konuşursunuz. Güzel. Gelelim diğer mevzuya. Başka bir mesele var diyordum.
Kuşlar Çetesi'nin lideri Ceyhan Kuş hapishaneden kaçmış.
Bize ne bundan?
Çetesinin çoğu yok edildi. Ama belli ki bizi hedef alacak.
Adamın kardeşini vurursan peşinden gelir tabii. Bu senin meselen.
Eyvallah. Benim meselem. Ama arkasında eğer bizden birileri varsa işte o zaman hepimizin meselesi olur.
Ramo, bu Alpay denilen şerefsizi benim gözüm tutmadı. Neymiş, bizi deneyecekmiş. Yok ya.
Korkuyor. Cengiz'e sıktım ya. Ya bu Doğan nerede?
Bilmiyorum ki amcaoğlu. Ya neyse ki Yavuz Bey bizden yana tavır aldı ha.
Yok Şahin'im. Biz yalnızız. Bu alemde dost most yok. Her şey çıkar ilişkisi. Kim kimi öperse. Neredesin oğlum sen?
Bir ufak su döktüm amcaoğlu ya. Bir şey yok. Nasıl geçti görüşme?
Alpay Bey seni sordu. Nerede benim Doğan'ım, niye gelmedi dedi. He?
Lan hadi oğlum haydi ya haydi.
Hadi ben gidiyorum.
Nereye abi?
Bakın sağlıcakla hadi.
Abi Ceyhan peşimizde. Nereye gidiyorsun?
Fatoş yok artık Emel. Kasaya sen bakacaksın. Hesapları da bana vereceksin.
Bakarım bakmasına da halam. Yani hesap kitap karışık. Benim kafa da bağlanmıyor bazen. Ben Arap'a soruyorum. Arap gidip Bücür'e soruyor. O başkasına soruyor.
İt ite, it kuyruğuna yani.
Eyvallah.
Efendim?
Fidan Hanım, görüşmeyeli nasılsınız?
Vallahi çok zaman olmadı aslında. Bende değişen bir şey yok. Ben iyi değilim. Sizi sormalı.
Eğer uygunsanız bu akşam beraber yemek yiyelim diyecektim. Otelde, benim odamda.
Öyle mi? Ben...
Görüşmek üzere. Bekliyorum.
İçeride bir tünel var anne. Gizli bir tünel. Onu bulup size haber vereceğim. Oradan gireceksiniz.
Anam kız, Allah seni kahretmesin. Git git uzak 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 uzak. Sen ne yaptın gelin hanım? Yolunu mu kaybettin? Burada dolanıyorsun zivziv.
Dolaşıyorum ya öyle. Ne oldu, dolaşmak yasak mı evinizde?
Yok canım. Niye yasak olsun da zaten. Sen Ramo'nun karısı olacaksın. Dilediğin gibi gez, dolaş, ye, iç, yat, kalk. Tüken seni. Gel seni kaynananın yanına götüreyim. Ha? Sen daha önce göz göze geldin mi ondan?
Karşılaşmamız pek iyi değildi evet.
Ha. Kız o seni nereden bilsin? Yani dedeni görünce öyle aklı gitti zar. Neyse. Hadi ben seni götüreyim. Sonuçta anadır. Elini öpersin. Hem laklaklarız. Yani nasıl olacak nikah? Kimler gelecek sizlerden? Millet sırtına ne giyecek falan filan.
Ben kimsenin elini falan öpmem.
Ha. Doğrudur. Siz el öptürmeye alışmışsınız. El öpmek sizin neyinize? Hiç olmazsa bir yüzünü görsün bari. Gel hadi gidelim. Hadi düş önüme gel.
Ya istemiyorum <laughs> Allah Allah.
Yaparsın sen, yaparsın sen. Hadi geç.
Allah.
Tirşik.
Bir şey mi dedin?
Şık diyorum. Çok şık olmuşsun.
Hı.
Güve gibi de duyuyor.
Çıkart ayakkabılarını çıkart. Seboş, Seboş'um. Bak sana kimi getirdim.
Kim bu?
Seboş'um canım. Anlattım ya ben sana. Gelinin Ramo'nun karısı olacak.
Bak hele bak. Demek gelinim sensin. Hay maşallah. Bu ne güzellik böyle. He Afet?
Öyle.
Bak kızım. Ramo iyidir, hoştur ama başına buyruktur. Sen onu adam edersin inşallah.
Bu gönüllü bir evlilik değil Sebahat Hanım. Oğlunuzla zorla evlendiriliyoruz.
Zorla mı? <laughs> Zoruna sevda mı olurmuş? Abo! Yoksa Ramo bu kızı kaçırdı mı? Ha? Ne der bu kız Afet? Ama benim Ramom yapmaz. Kıyamaz. Ramom kimseye kıymaz. Yapmaz o.
Anlatsana anne.
Nasıl olsa nenem unutur.
Oğlum, oğlum. Kalk lan. Kalk lan sofradan. Çık. Ders çalışın. Anca yiyorsunuz.
Anne, sen bizim lokmalarımızı sayıyorsun ha.
Hiç. Fatoş Hanım olsa elleriyle beslerdi.
Bak hala. Oğlum çık lan çık. Hadi odanıza. Hadi.
Sahi. Fatoş nerede Afet? O niye yanıma gelmiyor?
Seboş'um ben şimdi sana bunu nasıl anlatayım? Kızcağız ailemizi kurtarmak için kendini feda etti.
Ya anam bacım feda etti de ne oldu? Kraliçeler gibi yaşayacak. Oğlan yakışıklı, cıvır, sırrım gibi maşallah.
Çok hoşuna gittiyse seni de gönderseydik Neriman yenge.
Allah aşkına Afet ya. Sen ne diyorsun? Tamam anladık, anladık. Düşman evine gitti. Yalnız, mutsuz, perişan. Ama alışır, alışır. Hele bir oğlu, bir kızı olsun boz ne ki anasını bile unutur.
Unutmaz. Fatoş anasını unutmaz. Söyleyin gelsin. Üzülür o. Ağlar. Fatoş hep ağlar. Ağlar. Al.